Biz kursiyerlerimizde hep beraber birlikte çok büyük bir aileyiz ve bu ailemiz her açıdan yeni kurslarla daha da büyüyecektir. Kursiyerlerimizin el emeği ve göz nuru ile ortaya koyduğu ürünler hepimizi gururlandırmaktadır. Sergimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
on dokuz ilçedeki yirmi yedi kurs merkezimizde dokuz yüz yetmiş kurs açılmış. Bu kurslara on beş bin yedi yüz bir kişi katılım göstermiştir. Bu açılmış olan kurslarımızdaki kursiyerlerimizin ortaya koymuş oldukları ürünlerin sergisi üç Haziran'a kadar açık kalacak. Sabah saat ondan akşam yediye kadar açık bulundurulacak.
Organizasyon çok güzel. Misafirlerin bunu değerlendirip bakıp beğeniyor olmaları bizim açımızdan da gurur verici bir şey. Bu anlamda gerçekten çok mutluyum.
Çok güzel. Ben Manavgat'tan geldim özellikle. Çok başarılı buluyorum. Manavgat'ta da var aynı şekilde kurslar.
Belediye çalışıyor. Eğitim her yaşta her zaman gerekli. Bir de insanların içinde olanı dışarıya çıkarabilme fırsatı. Hani en önemlisi de bu bence.
Yeni şeyler öğreniyorsunuz, ufkunuz açılıyor. Bu anlamda gerçekten güzel bir ortam. Böyle kursların olması herkes için faydalı ve herkesin gelmesini isterim işin açıkçası.
iki bin yirmi üç yılının sonundan itibaren biz kurslara devam ediyoruz. Çok faydalı bir kurs oldu bizim için. Bu konuda hiçbir ücret talep edilmiyor. Çayımız bile ücretsiz oldu bu sene. Ondan da çok memnunuz.
Boş zamanlarımızı değerlendiriyoruz. Oradaki arkadaşlarımızla güzel vakitler geçiriyoruz. Hem bir şeyler öğrendik, dışarıya da işler yapmaya başladık.
Böyle bir sosyal sorumluluk projesinde erkekleri de kapsaması çok iyi. Başkanı tebrik ederim.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.